Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Efendim sizler için şöyle sevgili Kova burçları için önümüzdeki bir aylık Mart ayı içerisinde iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Neler yaşayacaksınız? Aylık tarot açılımı yapacağım efendim. Mart ayı aylık tarot açılımı yapacağım sevgili Kova burçları için. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, pamuk falına bakılır, mum falına bakılır, efendim ayran falına bakılır. Hangisini dilerseniz sizleri özel açılıma bekliyorum efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, pamuk falına bakılır, mum falına bakılır, ayran falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz efendim sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, sevgili kova burçları, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi gelelim sevgili kova burçları için Mart ayı içerisinde önce iş hayatı, onu açalım. Önce iş hayatı, ardından aşka geçelim. 4 haftalık süreçte. Şimdi aşk hayatınız efendim. Küslerinizde barış var mı? Sizleri neler bekliyor? Yan tarafa da sağlığa bakalım efendim. Tamam. Evet. Evet sevgili kova burçları efendim. Şöyle düzeltelim. Evet sevgili kova burçları, iş hayatınızla alakalı Mart ayı içerisinde ilk hafta güçlü adımlar atacaksınız. Eğer işiniz yok ise, örneğin mesleğiniz var veya yok, güzel, sizi geleceğe taşıyacak, sizi efendim emekli yapacak iş yolunuza çıkacak Mart ayı içerisinde ilk haftasında uzun vadeli sizi yaşlılığa getirecek güzel işler, projeler yolunuza çıkacak. Bazılarınız tutturamayabilir. Bundan dolayı etki altında kalacaklar. Biraz iş hayatıyla alakalı etki altında kalanlar boşta kalacaklar tabii ki. Bundan dolayı biraz kırgınlık, döküklük, biraz hafif Harçlık sıkıntısı çekebilirler 3. hafta. Etki altında kalanlar, çünkü daha tam olarak işi tutturamadılar. Tutturan tutturdu, tutturamayanlar var. Onlar birazcık, birazcık fakirlik gibi efendim. Harçlık sıkıntısı çekebilir kova burçlarında. Efendim 4. hafta lay lay lom. Bazılarınız bandajlarından sıyrılacak, bazılarınız çemberi açacak, daralmış çemberi genişletecekler. Bazılarınız da iş hayatıyla alakalı dünya kadar mutlu olacak 4. hafta. Bayağı bir köklü kuruluş, ileri vade hem başta hem sonda sizleri bekliyor. Sevgili kova burçları, iş hayatı bu şekil, bu yönde ilerleyecek. Aşk hayatınıza gelince kendinizi ispatlamak durumunda kalabilirsiniz ilk hafta. Efendim Mart ayının ilk haftasında kendinizi ispatlamak durumunda kalabilirsiniz. Aynı şekliyle karşı partneriniz de size kendini ispatlamaya çalışabilir. Bazı yerde bazı kova burçları korku yaşayabilirler efendim. Kaybetme korkusu yaşayabilirler. Bazılarınız bu korkuyu yaşayacak, merak etme der kartımız. Zaferdesin, kaybetmeyeceksin. Bazı kova burçları da geçmişi bitirebilir. Örneğin birkaç ay önce ayrıldı, küsmüş, ayrılmış. Tamam, geçmişi bitiriyorum diyor. Bir yenilik yapmak isteyebilir aşk hayatıyla alakalı. Dördüncü hafta %50'niz kendini kısıtlı, tutuklu hissedecek efendim. %50'niz ise gayetinde iyi olacak. Köklü kuruluş şeklinde olacak aşk hayatıyla alakalı. Küslerinizde barış var. O barış yapmak isteyen partnerleriniz kendini ispatladı. Yani ilk hafta yoğunluk, ikinci hafta yoğunluk. İlk iki hafta sizler için iyi geçecek aşk hayatında. Diğerinde yenilenme var. Biraz da kısıtlılık, tutukluluk derken bayağı bir vakit geçecek sizde aşk hayatıyla alakalı. Efendim sağlığa gelince sevgili kova burçlarında ateşlerden canlanacaksınız. Bir rahatsızlığınız var ise üstünde duracaksınız. Sağlığınıza el atacaksınız efendim, ilgileneceksiniz. Kendinizi sevmeye çalışacaksınız. Sağlığınızı korumaya çalışacaksınız. Zafer sizi bekliyor. Sağlıkla alakalı kendini hasta zanneden murada erebilir efendim. Derin bir rahatsızlığı olmadığını fark edebilir efendim. Testlerden geçebilirsiniz. Sağlıklı olduğunuzu duyabilirsiniz. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız partnerlerinizle, ailelerinizle efendim. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Bu tür şeyler sizleri bekliyor. Sağlığınız iyi yönde görülüyor. Ne diyor bundan dolayı melekler sevgili kova burçlarına? Güç sende diyorlar. Güç sizde. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya, korkulara dur de diyorlar. Korku yok efendim. Her şey yolunda sevgili kova burçları Mart ayı içerisinde efendim. Sağlığınız da güzel.
Evet sevgili kova burçları, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, pamuk falına bakılır, mum falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini dilerseniz bizler hazırız efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.